Selam dostlarım, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben. İnşallah iyisiniz. Her şey yolunda, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız şükürler olsun gayet iyiyim. Keyfim yerinde. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Umarım sizin de her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olur arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Çok çok mutlu oluyorum. İyi ki varsınız. Uyumlandığımızı bilmek, görmek beni çok mutlu ediyor. Bugün yine taze güzel bir enerjiyle, güzel bir açılımla karşınızdayım. Niyet aldığınız insanın sizinle ilgili düşünceleri neydi? Şu anın enerjisiyle düşünceleri ne diye bakacağım. Lenormand destesi eşliğinde ki beni zaten kanalı açtığımdan itibaren abone olan arkadaşlarım, yakın tarihte abone olmuş arkadaşlarım zaten bu açılımımı çok çok iyi bilir. O yüzden abone olan olacak arkadaşlarıma şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Videolarım zamansız zamanıdır arkadaşlar. Onu da altını çizerek bildireyim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda videonun altında açıklamalar yerinde Star Tarot alt Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Daha rahat bir şekilde net cevaplar almanız adına arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ben kartlarımı karıştırırken lütfen siz de üçer defa niyet aldığınız insanın adını söyleyin ki kartlarıma bol bol enerji gelsin. Niyet aldığınız insanın şu anın enerjisiyle beni kim izliyorsa öncelikle aboneliklerimi ve izleyen arkadaşlarımı dahil ederek bakalım sizinle ilgili ne düşünüyordu ama artık ne düşünüyor? Duygu ve düşüncesini aynı zamanda da verecek. Hep söylüyorum, bu video karşınıza çıktıysa muhakkak ilahi sistemin size yönlendirmesi sonucu bu video karşınıza çıkıyordur. Şöyle <clears throat> güzelce kartlarımı karıştırayım. Hızlı hızlı. Evet. Bakalım. Sizinle ilgili ne düşünüyordu? Niyet aldığınız kişi. Öncelikle bir güncel düşüncesine bakalım. Şu andan itibaren düşüncesini ona bakmaya geçeceğim. Hemen. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıldığı zaman <clears throat> ilişkinizde bir problem, bir sıkıntı veya üçüncü kişi etkisi olduysa veya niyet aldığınız insan sizin istemediğiniz şeyleri yapıyorsa, hani onunla ilgili söyleyebilirim. Aslında bir şifalanma sürecine geçmeye başlamış. Özellikle bunlardan biri de şu, arkadan ihanet olayları, işte olmadık şeylerin var olmuş gibi ortaya atılması vesaire, bu tarz konularla ilgili şifalanmaya başladığı görülüyor.
Özellikle sizinle ilgili. Sizi artık ikinci bir şans olarak, yani kesinlikle ikinci bir şansı hak ediyoruz dediği bir süreçte. Yani arada kırgınlıklar olmuş olabilir, ayrılık olmuş olabilir, ummadığınız şeyleri yaşamış olabilirsiniz. Bununla ilgili bir ikinci şans durumu gözüküyor aslında. Burada niyet aldığınız insan size ikinci bir şansa gelmek istiyor niyetinde. Kendini çok sizi tanıdığı için kendini şanslı hissettiği bir süreçte açıkçası. Çünkü diyor ki hani tamam evet yüküm, sorumluluklarım fazla dediği bir noktada ama sizinle ilgili kesinlikle bununla bu durumla ilgili bir problemi, bir sıkıntısı yok. Aksine derin bir şifalanmanın altına güneş kartım geldi. Derin bir uyanışta niyet aldığınız insan uyanışta görmeye başlamış, şükürler olsun. Aranızda böyle kavga, sıkıntı, problem varsa bilin ki çok fazla nazara göze geliyorsunuz. O yüzden çok rica ediyorum. Ya bundan da bir şey olmaz, bu da söylemez deyip de kimseye bir şeyinizi söylememeye çalışın. Mümkün mertebe, çünkü gerçekten nazara geliyorsunuz. Aranızda dual ruh, ikiz alev ruh eşi bağlantısı çok çok yüksek. O yüzden bu durumlar aşılacak gibi görülüyor. Artık size doğru yöneldiği bir süreçtir. Yani duygularınız karşılıklı ve sizinle hani böyle evlilik yapmak istediği bir süreçteymiş veya hani kesinlikle bir ilişkimi devam ettirmeliyim. Hani yanlış insanlar yüzünden bu hale geldik veya kendi kafamın dikliğiyle bunları yaşadım dediği bir süreçte sizinle ilgili. Ama sizinle ilgili durumunda gerçekten şifalandığı, uyumlandığı, uyanışa geçti. Kesinlikle yeniden bir arada olmalıyız veya bir aradaysanız da artık aradaki bu sıkıntılar, kavga, dövüş problemleri aşacağı görülüyor arkadaşlar. Şimdi bakalım şu anın enerjisinden itibaren nasıl bir durumda? Güzel geliyor. Evet, şöyle. Yani evet, biraz hakkınıza girilmiş. Doğruyu söylemek gerekirse. Sonuç alın. Güzel geldi. Şimdi arkadaşlar ağaç kartımın üzerine köprü kartım geldi. Şimdi şöyle bir durum var aslında. Niyet aldığınız insan evet sizinle ilgili şifalandığı görülüyor. Zaten bunu söyledim ama nasıl şey geleceğini bilmiyor. Hani nasıl bir alt zemin yapmaya çalışıyor açıkçası. Hani bu durumu nasıl aşacağını bilmiyor şu anda. Şifalandığı için bazı şeylerle yüzleşiyor. İç dünyasıyla yüzleşiyor. Belki sizinle bir aradayken bunu hiçbir zaman anlamıyordu, farkında değildi. Siz uyarıyordunuz böyledir, şöyledir ama sizi hani duymamazlıktan gelmiş olabilir ama şu anda ciddi anlamda bir şifalandığı süreçte. Özellikle Son 28 gün içerisinde veya 8 gün içerisinde gerçekten sizi fazlasıyla düşünmeye başlamış. Size yaptığı yanlışlarla yüzleşiyor. Yani bu bence çok güzel bir şey. Bir nevi de karmalarını ödüyor. Bırakın biraz dursun, bu durum böyle devam etsin. Size gelebilmek için, ikinci bir şans istemek için evet şu anda çabaladığı bir süreçte. Sizi çok düşünüyor, nasıl geleceğini de bilmiyor, çok istiyor ama ciddi anlamda çabalıyor şu anda. Yedili zamanlara lütfen dikkat edin. Çünkü yedili zamanlarda sizinle hani böyle bir üstü kapalı bir şeye bahane ederek de olabilir. Yoksa direkt bir ne haber nasılsın diye de yazabilir. Böyle bir iletişim durumu söz konusu yedili zamanlarda ama dokuzlu zamanlarda bir eylem durumu görünüyor arkadaşlar. Dikkat edin. Şu süreçte şu anda bu durum sırda. Hani vermedi. Hani bu durum şu anda sırda. Hani bu durumun ne olacağını şu anda vermedi. Ama şu anda istediği tek şey tamamen size gelmek, bir eylemde bulunmak. Bunu fazlasıyla istiyor. Çünkü sizin değerinizi anladığı bir süreçte açıkçası. Yani ne kadar iyi niyetli, saf, merhametli, güzel duygularla kendisini sevdiğinizin farkına varmış. Sizinle yani bir böyle buluşma isteği olabilir. Hani burada bir eylem durumu var dedim ya, bir buluşma isteği olabilir, bir araya gelme isteği olabilir. Böyle bir duruma açık olun çünkü gerçekten kalp kartımın üzerine ev kartım geldi. Sizinle daha iyi noktaya gitmek çok istiyor. Evlenmek veya eşinizse hani ilişkinizi daha güzel bir hale getirmek istiyor. Evlenmek istiyor veya normal hayatınızda biri ise veya ayrıldığınız bir insansa bir araya gelip kesinlikle evlenmek istediği bir süreçte şu anda. Ama maske takıyor. Şu an belli etmiyor kendisini, göstermek istemiyor. Çünkü sebebi de şu. Kendi iç dünyasıyla savaştığı bir süreçte. Yani o yüzleşmediği durumla yüzleştiği bir süreçte. O yüzden kendini geri tutuyor. Yani bunu yansıtmıyor hiçbir şekilde ama rahat olun. Yönü size dönük, <clears throat> uyanışa geçmiş. Sadece size nasıl geleceğini bilmediği bir süreçte. Ama zafer verdi. Dediğim gibi lütfen yedili zamanlara dikkat edin. Yedili zamanlarda iletişim durumu var. Dokuzlu zamanlarda da bir eylem durumu görünüyor. Ki biliyorsunuz bu benim çok sevdiğim bir açılımdır. Şimdi de anlık enerjisiyle size karşı enerji durumuna bakalım. Nasıl bir enerji çalıştırıyor? Hemen bir de onu öğrenelim. Siz aynı şekilde gene lütfen üçer defa niyet aldığınız insanın adını söyleyin ki anlık enerjileri bana geçsin. <clears throat> Bir de arkadaşlar kusura bakmayın. Şu birkaç gündür çok yoğundum. O yüzden sesim biraz böyle buruk çıkıyor. <laughs> Onu söyleyebilirim. Bir de şuradan alalım. Güzel geldi. Şöyle.
Evet dedim ya, şu an karmalarıyla gerçekten yüzleşiyor. Şimdi niyet aldığınız insan size karşı ciddi anlamda bağımlılık çalıştırdığı bir süreçte. Yani çok aklındasınız, sizi çok düşünüyor. Nasıl yapacağını, nasıl geleceğini bilmediği bir süreçte. O yüzden böyle içinde yaşadığı bir dönüm noktası var şu anda ama dediğim gibi bırakın. Bırakın ki o karmalarıyla yüzleşsin. Sizinle gerçekten bir aile kurmak istediği bir süreçte. Çünkü sizinle tekrardan bir şeylere başlamak, tekrardan bir arada olmak fazlasıyla istiyor. Şu anda ama bunu kafasında düşünüyor. Yani bir tatbikata geçiremediği bir süreçte bunu şu an kafasında düşünüyor, iç dünyasında yaşıyor. Ama biraz önce dedim ya hani bir adımla gelmek istiyor ama nasıl yapacağını bilmiyor. Şu anda boğaz çakrasında sıkıntı var söyleyemediği için. Bu durumu aşacak, kendisiyle yüzleştiği bir süreçte, merak etmeyin. Sizinle uyumlandığı artık uyanışa geçmiş. Bu çok güzel bir şey. Onu söyleyeyim size. Bir de bakalım aşk mesajları size ne söyleyecek? Niyet aldığınız insanla ilgili. Bakalım durumu ne? Bir tane alayım. Şimdi arkadaşlar evren size ciddi anlamda mesaj yolluyor. Yani bunu çakralarınızı açın, odak noktanızı açın. Çünkü gerçekten size mesaj yolluyor. Hani şöyledir, bu gördüğünüz fotoğraflar, isim, resim, işte billboard'dan yapıştırılan bir şey. Yani bunlara lütfen çok dikkat edin. Çünkü ciddi anlamda evren size mesaj gönderiyor ve aranızda çok güzel bir şekilde bir tutku var. Birbirinizi çok hissediyorsunuz. Enerji çakranız karşılıklı olarak birbirinize açık. Birbirinizi çok yoğun hissettiğiniz gibi aranızda çok güzel bir çekim var. Şunu söyleyebilirim. Aşk durumunuz artık yoğunlaşacak bir sürece giriyorsunuz. Yani çok güzel geldi, şükürler olsun. Güzel de bir açılım oldu bence. Zaten kolektif adına böyle bir dediğim gibi bir uyanış durumu söz konusu. Ama gayet güzel geldi. Çok şükür. Size vereceğim kodlama şu. Hedeflerime kolayca ulaşmaya niyet ediyorum. 8, 8, 9, 4, 7, 1, 9, 7, 8, 4, 8. Bunu 21 kez yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, evet, evet deyip mühürlüyorsunuz. Ne zaman müsait olursanız tekrarlayabilirsiniz. Umarım bakımı beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Açıklamalar kısmına belirttiğim gibi Startarot alt instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında WhatsApp'tan ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.